İlgimi çeken bir şey daha var arkadaşlar. Hangi ülke biliyorsunuz ülkeyi terk ederken, çıkarken pasaport kontrolü, polis kontrolü olmayan? Ben Kanada'yı biliyorum. Bir de İngiltere. Ben Avustralya'ya gitmedim de. Ya Amerika'da da var yani, çıkarken pasaport polisi değil, girerken gibi değil ama bir küçük bir kontrol var yani, bir polis e, yapıyor. Başka dünyada var mı böyle ülkeyi ülkeden çıkarken pasaport kontrolü olmadan güvenlikten geç güle güle?
Departure gate from where we are right now.
Bilmiyorum ya, var mı? Hele Çin'de falan var ya, of Allah'ım yarabbim, o kuyruk. Aynen girdiğin gibi çıkarken de kuyruk. Bir şey daha dikkatimi çekiyor. Mesela Londra'da ben resmi kıyafetli polis asker görmedim yani. Amerika kaynar yani polis. Çin'de var, Japon. İki defa giriş çıkış damga vurmanın görüyor musunuz külfetini? Gir çık pasaport iki senede böyle doluyor ve geçen Çin'e gittiğimde Çin dedi ki bir daha seni bu ülkeye almayız, pasaportunda damga basacak yer yok. Bu arada bir şey daha baktık. Yurt dışına çıkarken harç alan Türkiye gibi üç beş tane ülke var. Havalimanında alan, ama diğer ülkeler biletin içerisinde alıyor. Yani bütün ülkeler aslında yurt dışına çıkan insanlardan para alıyor. on beş yirmi dolar neyse bir para alıyor. Her taraf dolu böyle, bak görüyor musun? Pasaport dolmuş. Gir çık damga. Buraya zaten damga vurulamaz diyor. Evet.